Fancy vlog. yirmi dakika rötar dediler. Rötar aslında boarding'in rötarıymış. O yüzden olması gerekenden çok daha fazla bekledik. Daha yeni uçağa giriyorum. Oy.
Three hours later.
Geldik. üç saat kırk dakika falan sürdü. Yalnız kesinlikle Paris Orly Charles de Gaulle'den bin kat daha güzelmiş. Yani ben bu Orly'ye gelmemiştim daha önce. Charles de Gaulle gerçekten böyle küçücük bir yer. Bir de hani hangi terminalde olduğunuza da bağlı, böyle bir tuhaf bir yer yani. Ama Orly'yi çok beğendim. Başarılı, tamam. Ee, şu an Esen'le birlikte bir kafeye geldik. Çünkü ben dün gece de <laughs> sabah da çekim yapmadığım için hepsini anlatmak zorundayım. Dün gece e, herhalde bir kırk dakikada falan mı geldim? kırk, kırk dakikada falan Esen'in evine gittim. Ondan sonra çok yorgun olduğumuz için hemen yattık. Şimdi sabah e, şu an bir kafeye geldik. Bastille'deyiz. Ondan sonra Esen okula gidecek. Ben de öyle takılacağım yani. <laughs> Görüşürüz. Tekrar günaydın. Paris'teyim. Ee, Eze... <clears throat> Az evvel Esen'i yolcu ettim. Okula gidiyor. Ben şu an Bastille'deyim. Bakalım, hiçbir yeri bilmiyorum. Dolaşacağım, <laughs> dolaşacağım, dolaşacağım. Bütün gün benim çünkü e, onların, ya arkadaşlarımın dersleri akşama kadar var. Sonra bir tiyatroya gidecekler. O yüzden bayağı bir vaktim var. Bugün bayağı bir yer görmeyi planlıyorum. Şeylerimi de aldım, tren biletlerimi de. Dolaşacağım yani. Metrolar bile esiyor, ne alaka? Çok soğuk. Ama hayır, asla Lyon gibi değil. Hayır. Lyon'u başka bir yere koyuyorum şu an. Şu an bayağı Paris'in en merkezine geldim. Aslında Louvre Müzesi'nin oraya kadar gidecektim. Ama yürümeyi tercih ettim. İyi ki öyle yapmışım. Güzel fikir.
Yağmur yağıyor. Yağmamalı. Hayır. Hani sizinle konuşurken yağmur yağdığını zannediyordum ya. O yağmur değilmiş. Doluymuş. Yani hani hava o kadar <laughs> soğuk değil. Ne alaka? Louvre'a geldim ama tabii ki Louvre çok büyük. Bir girişine gideceğim. Şu meşhur <laughs> yani Parislilerin çok da çok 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 sevdiği cam üçgen piramidi görmem lazım. Onun hikayesini biliyor musunuz bilmiyorum. Ee, ilk yapıldığında bayağı tepki almış. Çünkü Louvre çok eski ve tarihi bir yer. Hani o kadar modernin ve o kadar tarihin bir arada olması benim hoşuma gidiyor şahsen. Tabii bu konuda çok fazla fikir ayrılıkları var, o ayrı mesele. Buldum. Yalnız bayağı büyükmüş. Ben bunun bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Tabii ki birileri değişik tarz fotoğraf çekecek. Bu arada bu önündeki kuyruk yani. Bu. Yani bu kadarcık küçücük bir yer ya. Bayağı minnacık bir yer. Herkesin çektiği fotoğraflardan çekmedim tabii ki. Fancy vlog. <laughs> Çok eğleniyorum şu an. Ya Louvre'un içine tabii ki girmeyeceğim çünkü Louvre'a girdiniz mi herhalde bir yirmi beş gün içinde olmak zorundasınız. Ama insanlar buradan nereye gidiyor bakalım. Ha, burası müzenin girişi aslında. Hatta aşağıdan başlayabiliyorsunuz tura. Çok mantıklı. Bayağı güzel. Çok şükür güneş açtı. <laughs> Belki biraz ısınırız. En azından belirtisi var yani. Şu an Şanzelize'ye gidiyorum. Bayağı da vaktim var ya. Çok güzel oldu bu iş.
Arc de Triomphe'a yürüyorum. Ee, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Çünkü, ama ben Paris'in havasını anlamadım. Çünkü gerçekten bir, yani gördünüz zaten bir on dakika önce falan fena bir şekilde dolu yağdı ve şu an hava günlük güneşlik ve aşırı sıcak. <laughs> Az evvel donuyordum, şimdi terliyorum. Çok saçma. Yaklaşık bin kalori yaktıktan sonra Arc de Triomphe'a vardım. Ama yukarısına çıkmayacağım. Yani öyle bir enerjim kalmadı. O enerjiyi Eiffel'e yürümeye harcamayı tercih ederim. Ki onun için bile enerjim kalmadı. Arc de Triomphe'un tam ortasına gidiyorum şimdi. Ee, onun için bir alt geçit yapmışlar. Tada! Hedefinize ulaştınız. Ah, şimdi öbür tarafa mı geçmem gerekiyor? Burada kiralar ne kadardır acaba? Hemen kiralıyorum. Şimdi olanı söylüyorum. Telefonumun ve fotoğraf makinemin şarjı aynı anda bitti. O yüzden bir yerde oturdum yarım saat boyunca. O yüzden size Eiffel'i çok iyi çekemedim. Ee, ama e, şimdi Notre Dame'a gidiyorum. Umarım şarjım dayanır. Çünkü yaklaşık sadece beş dakika falan şarj edebildim fotoğraf makinesini. Oraya gittiğimde tekrar şarj bulacağım falan. Öyle yani. Şarjım yemiyor. Bye. Var. Hani otobüse bindim. Çok tatlı bir şoför vardı. Hani hemen şu otobüse gidebilirsin dedi. O otobüse bindim. O otobüs meğersem bu duraktan geçmiyormuş çünkü yol yapım çalışması varmış. Neyse biraz uzakta indim ama yine de buldum.
Bilin bakalım ne oldu? Tam Notre Dame'ı dolaşırken şarjım bitti. O yüzden ondan sonra olan hiçbir şeyi çekemedim. Ee, ama en azından böyle bir genel <laughs> görünümümüz var. Ee, ondan sonra arkadaşlarımla buluştum. Şimdi eve geldik. Yarın bu sefer Paris'in daha kuzey tarafını dolaşacağım. Orada görüşürüz.
Your face was strong, but you needed proof. Saw her fading on her beauty in the moonlight of the